Geçenlerde kardeşimin evinde böyle marketten alınmış bir ton balıklı sandviç yedim ve çok beğendim. Ona çok benzer güzel bir tane çok hızlı hazır tost ekmeğiyle yapılan bir şey. Yani kendi yorumumuzu yapacağız. Uzun süredir de güzel bir sandviç yapmamıştık. Neden olmasın? Bir tane küçük hıyar. Olabildiğince küçük doğruyoruz. Minnacık bir tanesini doğradım. Dereotu kesin. Ben bu arada ton balıklı salatalarda her zaman süzme yoğurt kullanıyorum. Kesinlikle size kalmış. Mayonezle de yapabilirsiniz. Ben daha hafif buluyorum. Çengelköy hıyarı. Hıyar deyince bir daha gülecek mi? <laughs> Tamam. Hoşuma gitti. Teşekkürler. İki tane burada kaç gram bu? 80 gramlık bir avuç dereotu. Dereotunun ton balığına yakıştığı kadar çok az şey, başka bir şey yakışıyor. Biberiye tavuk. Tarhun tavuk. Bayağı bir şey buldum gene. Hop. Zeytinyağı. 2 çorba kaşığı kadar mısır. Limon rendesi de çok seviyorum. Herkes şey demiş, çok seviyor, <laughs> çok kullanıyor diye. Toz biber de bayağı kullanıyorum. Süzme yoğurt. 1,5. Çok az da bence buna. Acı sos. Evet. Bakalım. Miko. Bu arada böyle tarifler, bu aralar daha böyle pratik tarifler yapmaya çalışıyorum. Çünkü hepimiz bence evde artık yemek pişirmekten sıkıldık. Herkes benim kadar sevmiyor yemek yapmayı. Hani böyle sürekli zaten severek yediğiniz şeylere bir iki farklı dokunuş yaparak hani aklınıza fikir olsun diye bunların hepsi. Amerika'yı tekrar keşfetmiyoruz ama bir iki tane işte insanın canı sıkılıyor artık aynı şeyleri yemekten. O yüzden de hem de yanınıza alabileceğiniz bunlar durabiliyor. Böyle pratik güzel tarifler 5 dakikanın altında. Burger de çok iyiydi. <laughs> Evet, o da 5 dakikanın altında. Şu anda bile çekmeye başladı ve hışırdıyor. Biliyor musun? Bak mesela bunu böyle kestiğin zaman kenarlarını atmak zorunda kalmıyorsun. Çünkü benim en sevmediğim şey böyle sandviçin boş olan ekmekli tarafı. Çok orası hüzünlü oluyor yani.
Çok güzel, acı. Tatlı mısırlardan. Ton balığı zaten müthiş bir şey. Yalnız yani kendinize eziyet etmeyin. Kepekli tost ekmeği mi olur ya? Ben niye beyaz ekmek istemedim ki buna? Basın beyaz ekmeği gitsin. Hak ediyor yani. Bunun yanına bir de cips yiyecektim. Hani ama kepekli ekmek. Ama diyet kola yanında lütfen diye. Afiyet olsun. Çok lezzetli. Çok güzel. Basit.